Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bazı konular, alametler çok yaklaşıyor arkadaşlar. Ahir zaman alametlerinden bahsettik videolarımızda. Ürdün ve Mısır'da bazı karışıklıklar olabilir ki bunun zamanı çok yaklaşıyor. Bunların alametleri de hadis-i şeriflerde bildiriliyor dedik. Bu alametler ne alameti aslında? Kimin alameti olarak bildiriliyor? Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alameti olarak Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor ve günümüzde de çok ilginç bir şekilde neredeyse tamamen benzerlik içerisinde aynen hadis-i şeriflerdeki gibi alametler gerçekleşiyor. Bir yıldızdan bahsetmiştik geçmiş zamanda, takip eden kardeşlerimiz bilir. Şimdi zaman yaklaştığı için aynı yıldızdan yine bahsedeceğiz ama o yıldız bu yıldız mı? Alametlerde anlatılan, hadis-i şeriflerde anlatılan yıldız bizim zamanımızda, yakın zamanda geçen yıldız mı? Onun delili nedir? O yıldızın alametleri nedir? Acaba o yıldız mı? Gökyüzünde kuyruklu yıldız mı yok? Hadis-i şeriflerde anlatılan yıldıza benzer birçok yıldız geçiyor. Sürekli geçiyor. Belki o değil, ilerleyen zamanlarda bir yıldız daha gelecek gibi insanın aklına normal olarak böyle soru işaretleri geliyor. Biz de buradaki alametlere, o yıldızın alametlerine baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselam o yıldızı iyi tanımamız için, ki Efendimiz Aleyhisselam bunları düşünmüş, o zaman Müslümanların aklından bu gibi soru işaretleri geçebilir. Normal bir şey. Bundan emin olsunlar. Bu yıldızın o yıldız olduğundan emin olsunlar diye o yıldızı bize tarif etmiş arkadaşlar. Şimdi o yıldız, biz bahsettiğimizde ismini vermiştik biliyorsunuz. 2009 yılında geçen Lulin yıldızı. Öyle koymuşlar ismini. Lulin yıldızı demişler. Çok parlak bir yıldız. Hadis-i şeriflerde normal bir kuyruklu yıldızın ışığından 6 kat fazla olacağı anlatılıyor. Aynen böyle münevver bir yıldız olarak anlatılıyor. Efendimiz Aleyhisselam öyle haber veriyor. Gerçekten de bu kuyruklu yıldız, bilim adamları da anlatıyor zaten. Dünyada görüldüğü zaman dünyadan çıplak gözle görüldü, izlendi arkadaşlar. Çok farklı özellikleri var aynen hadis-i şerifteki gibi. Normal bir yıldızın çok fazla katı, şu anki bilim adamları 10 katı diyorlar. 10 katı kadar yüksek olduğu ışığının anlatılıyor arkadaşlar. Şimdi hadis-i şeriflerde nasıl anlatılmış? Bu alametler günümüzde bu yıldız geçtiği anda yaşanmış mı? Biz ona bakacağız. Eğer bu yıldız Peygamber Efendimiz Aleyhisselam haber verdiği yıldız ise tam şu an Mehdi Aleyhisselam zamanında olduğumuz ortaya çıkıyor. Şimdi nasıl başlıyor hadis-i şerifte? Efendimiz Aleyhisselam Nuaym bin Hammad Hazretleri Ebu Cafer'den naklediyor. Muhammed bin Ali radıyallahu anh tahriç etti. Yani nakletti. Buyurdular ki Efendimiz Aleyhisselam'dan işitmişler sahabeler. Abbasi Meleki, yani bugünkü Irak'ın yöneticisi Horasan'a, yani İran'a, bugünkü Horasan'ın büyük bir bölgesini İran kaplıyor biliyorsunuz. İran'a ziyaret ettiği zaman, dikkat edin, tam Irak yöneticisi İran'ı ziyaret edecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam bu yıldız geçerken.
Bu ziyaret yapıldığı anda şarktan boynuz şeklinde bir yıldız çıkar. Yani doğu taraftan. Çok ilginç bir şey buradaki ifade. Bu yıldız ilk çıktığında Allah Nuh kavmini helak etmiştir. Hazreti İbrahim Halilurrahman Aleyhisselam ateşe atıldığında bu yıldız görülmüştür. Firavun kavmi yok edildiğinde ve Yahya bin Zekeriya öldürüldüğünde de bu yıldız görülmüştür. Ya Efendimiz Aleyhisselam bu yıldızın alameti olarak hani bizim günümüzdeki alametleri de sayıyor şimdi, yaşandığı alametleri. Peki neden geçmiş ümmetlerdeki alametleri de sayıyor bu hadis-i şerifte? Onu da şimdi birazdan söyleyeceğiz. Burada da mükemmel bir işaret var arkadaşlar. Şimdi Zekeriya öldürüldüğünde bu yıldız yine görülmüştür. Siz o yıldızı gördüğünüzde fitnelerin şerrinden Allah'a sığının. O yıldızın doğması güneş ve ay tutulması alametlerinden sonra olacaktır. Yani hani diyoruz ya sürekli güneş ve ay tutulması. Hiç Allah Teala alemleri yarattığından itibaren, dünyayı yarattığından itibaren böyle bir alamet görülmemiş. İlk defa o zaman görünecek. Biz de dedik ki 1981 ve 1982 yıllarında arka arkaya Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları aynen 14 gün arayla Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde tarif ettiği gibi gerçekleşti. Bu Efendimiz Aleyhisselam yani bu saatten sonra artık alamet beklemeyin. Hala da güneş tutulması, ay tutulması alameti bekleyenler var. Bunlar gerçekleşti. Peki tarihte hiç mi 2 yıl üst üste gerçekleşmedi güneş, ay tutulmaları? Evet gerçekleşti. Ramazan ayında gerçekleşti peki. 2 Ramazan üst üste. Böyle gerçekleşen de olmuş. Peki bu sene ayıran özelliği neydi? Hiç gerçekleşmemiş olması gerekiyor bir alametin. Hicri 1400'ün tam başında olması. Hem Hicri 1400'ün başında, Hicri 1401 yılında Ramazan ayında ay ve güneş tutulması oluyor. Hicri 1402 yılında yine Ramazan ayında yine tekrar ay ve güneş tutulmaları oluyor. İşte 1401 yılından itibaren bu güneş ve ay tutulmaları alametleri gerçekleşiyor. Bu alametler gerçekleştikten sonra ilerleyen zamanlarda da Efendimiz Aleyhisselam bu yıldız alameti görülecek. Bu yıldızı tarif ediyor. Şimdi onu da söyleyeceğiz. Bu alametlerden sonra görülecek diyor. Ve arkasından yani o yıldız görüldüğünde de büyük bir fitne başlayacak. Bu fitnenin şerrinden Allah'a sığının diyor. O fitneyi yaşadı dünya arkadaşlar. O fitne hangi fitneydi ondan da bahsedeceğiz şimdi. Dikkat edin, sonra fitneler Alacakarga Mısır'da zuhur edinceye kadar devam edecektir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu yıldız Lulin yıldızı 2009 yılında geçiyor. 2009 yılında geçiyor. Şubat ayında 24 Şubat ile 28 Şubat arasında en net dünyada görüldüğü tarih. Bu yıldızın özelliği diğer yıldızlardan ayıran gökteki sabit cisimlerden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselam. 1400 yıl önce daha son yüzyılda keşfedilen olayları sabit cisimler yani gezegenler, güneş batıdan doğuya doğru seyrederler. Dünyaya göre batıdan doğuya doğru seyrederler, hareket ederler. Bu yıldızın bir özelliği de Çıktığı zaman doğudan batıya doğru ilerlemesi. Şimdi göstereceğim zaten resmini size. Orada Amerika'da birisi keşfetmiş, üniversiteli birisi. Orada yıldızı izlerken tarif ediyor. Güneşin ters yönünde hareket ettiği için diyor, gece boyunca gökyüzünde duruyor ve görülüyor. En fazla gecenin başından sonuna kadar ilerleme mesafesi diyor 10 tane dolunay kadar ilerlemiş oluyor diyor. Yani çünkü ters yöne hareket ettiği için, diğer gök cisimleri de bu tarafa doğru ters zıttına hareket ettiği için akıp gitmiyor. Gece boyunca gökyüzünde çıplak gözle izlenebiliyor diyor. Aynen hadis-i şeriflerde de böyle tarif ediliyor. Bu yıldızın özelliği doğudan batıya doğru hareket etmesidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Oysa diyor hadis-i şerifte gök cisimleri, sabit cisimler, gezegenler batıdan doğuya doğru hareket ederler. Mağripten maşrike doğru hareket ederler diyor Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifinde arkadaşlar. Bu şekilde devam eder. Alacakarga Mısır'da zuhur edinceye kadar bu fitneler, bu yıldız çıktığı zaman Irak Meliki, yani Abbasi Meliki yöneticisi, o gün 2009 yılında Irak'ın başkanı Celal Talabani arkadaşlar. O İran'ı, Horasan'ı ziyarete gidiyor. Hangi tarih? Şimdi onu da göstereceğim ben size. 27 Şubat'ta. Tam 27 Şubat 2009'da Abbasi Irak lideri Celal Talabani o gün Horasan'a, İran'a Ahmedinejad ile görüşmeye gidiyor arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğiz. Peki bu fitneler nedir? 2009 yılında o çıktı. 2010 yılında Efendimiz Aleyhisselam yine bir hadis-i şerif var. Bahsetmiştik. Zeyt mıntıkasından bir fitne çıkacak. Orada büyük olaylar yaşanacak. Ondan sonra birçok yere o fitne yayılacak ama dikkat edin, o hadis-i şerifte Arapların içerisinde o fitnenin girmediği ev kalmayacak diyor. Yani bütün dünyaya ulaşmayacak o fitne, sadece Araplara özel bir fitneden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu yıldız çıktıktan sonra o fitneyi gördüğünüz zaman Allah'a sığının buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Zeyt mıntıkasından diyor. Tam Tunus'ta 40 bin kişilik bir nüfusu olan Sidi Zeyt denilen şehir var arkadaşlar. Sidi Zeyt denilen şehirde bir zabıta Muhammed ismindeki birisi, 26 yaşlarında bir genç, kendisini yakmaya kalkıştı. İşte o zaman olaylar alevlendi. Yani Sidi Zeyt denilen kentte büyük olaylar başladı ve bu olaylar Arap Baharı'na dönüştü. İşte Arap Baharı'nın başlangıcı 2010 yılında bu yıldız görüldükten sonra Tunus'ta Sidi Zeyt denilen, aynen Efendimiz Aleyhisselam Zeyt mıntıkası denilen bölgeden çıktı. Hadis-i Şerif'te Zeyt mıntıkası deniliyor. Bugün de Tunus'a bağlı bir kent. Sidi Zeyt yazdığınız zaman çıkıyor zaten. Olayların başladığı yer, o zabıtaların olay çıkardığı yer. Oradaki kıvılcım bütün Arap yerine, Mısır, Ürdün'dür, Yemen'dir, o bölgelere, bütün Arap ülkelerine sıçradı arkadaşlar. Bu ne zamana kadar devam etti? Mısır'da darbe yapıp Sisi, Mısır yönetimine geçene kadar bu Arap Baharı devam etti, bu fitne. Sisi başa geçince fitne durdu. İşte burada da Alacakarga Mısır'da zuhur edince bu fitneler bitecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Aynen hadis-i şerife uyum içinde bu olaylar gerçekleşti arkadaşlar.
Şimdi bu kuyruklu yıldızın alametleri gerçekleşmiş mi sırasıyla? Bu aynen hadis-i şerifte anlatıldığı gibi gerçekleşiyor. Bir rivayet daha var. Bir hadis-i şeriften daha bahsediliyor. Şöyle anlatılıyor. Çift kuyruklu yıldızın görünmesinden 3 yıl önce, bakın dikkat edin şimdi, kuraklık olacağı, yağmurların yağmayacağı anlatılıyor. Çift kuyruklu bir kuyruklu yıldız çıkacak ve öyle parlak olacak ki dolunay gibi parlayacak. Aynen Lulin'den bahsediliyor. Çift dişli Efendimiz Aleyhisselam, önde tek boynuzu olan, şimdi resminde göstereceğiz. Uzun boynuzu olan bir münevver, çok parlak bir yıldızdan bahsediyor hadis-i şerifte. Aynen bu şekilde bir yıldız çıkacak. Dolunay gibi parlayacak. Bu yıldızın çıkışından sonra öyle çok yağmur yağacak ki büyük hasar olacak. Fakat halk bu yağmurları sevinç içerisinde karşılayacak. Bakın o kadar yağmur olacak ki, yağacak ki sıkıntı olacak, seller gidecek, zarar verecek ama halk sevinecek. Neden? Çünkü bundan önceki, bu sellerden önceki 3 yıl hiç yağmur yağmamıştı. Yani büyük bir kuraklık olmuştu deniliyor arkadaşlar. Bu kaynak da Murtaza Lakha RVK Tyrell Basım Evi Londra'da bulunuyor bu hadis-i şerif. İşte burada da 2009 yılında Lulin yıldızı görülmeden önce biliyorsunuz o tarihlerde 2006, 2007 ve 2008 yıllarında aynen 3 yıl boyunca büyük bir kuraklık oldu ve dünya su savaşlarından bahsediyordu. Eminim çoğunuz hatırlarsınız onu. Yaşı müsait olanlar hatırlar. Çok büyük kuraklık oldu. Artık dünyadaki ülkeler su savaşına hazırlanmaya başlamışlardı ki onun üzerine bu yıldız geçtikten sonra 2009 yılından sonra dikkat edin, açın Google'u, araştırın arkadaşlar. 2009 yılında özellikle Eylül ayında Türkiye'de zaten bütün dünyada görüldü bu yağışlar. Çok şiddetli yağışlar oldu. Ege'de, Marmara'da seller gitti arkadaşlar. Hem de yaz aylarında, Eylül aylarında 2009 yılında halk buna 3 yıldır yağmur yağmıyordu. Yağmur dualarına gidenler, çıkanlar, o tarihleri hatırlayacaksınız. İşte bunun üzerine aynen burada hadis-i şerifte bildirildiği gibi büyük yağmurlar yağdı. 2009 yılında bu yıldızın görülmesinden sonra. Hükümetler arası iklim değişikliği panelinde insanlar su tedbirleri almak için 2007'li yıllarda toplantılar yapıp 2008'lerde konuşmalar yapılıyordu. Hükümetler arası görüşmeler yapılıyordu bu susuzluğa çare aramak için. İşte bunun üzerine 2009 yılında bu yıldızdan sonra tekrar yağmurlar yağmaya başladı. Şimdi Sidi Buzeyid denilen yerde fitne başladı. Aynen Efendimiz Aleyhisselam Zeyid mıntıkası diye bu hadis-i şerifleri aktardık biliyorsunuz. Kaynaklarıyla birlikte söyledik. Takipçi kardeşlerimiz biliyor.
Abbasi Melik'in Horasan'a gitmesi ikinci alamet. Bu yıldız o yıldız mı? Lulin denilen yıldız Efendimiz Aleyhisselam'ın tarif ettiği yıldız mı ki bu yıldızdan İmam Rabbani Hazretleri de mektubatında çok bahsediyor arkadaşlar. Tarif ediyor ayrı ayrı en ince ayrıntısına kadar. Tek boynuzu olan, arkada çift dişi olan bir yıldız, doğudan batıya hareket eden bir yıldız. Aynen Lulin yıldızı da doğudan batıya hareket eden bir yıldız. Şimdi az önce bir şey saydık, onu da söyleyelim. Bakın alamet üstüne alametlerin hepsi bu yıldızı gösteriyor. Bir de burada en önemli bir şey daha çıkıyor. Bu yıldız o yıldızsa ki çok büyük ihtimalle o yıldız, hadis-i şeriflerde anlatılan yıldız. Güneş ve ay tutulması bu yıldızdan önce görülecek diyor. Yani 81-82 yılların arasında Ramazan ayında üst üste güneş ve ay tutulmalarının olması da bu güneş ay alametlerinin gerçekleştiğinin bir delilidir arkadaşlar. Yani bu saatten sonra güneş ve ay tutulmalarını beklemeyin. Yani bu yıldız da çıkmış artık. Bu saatten sonra bir gökten nida, o da zaten Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru esnasında gerçekleşecek olaylar. Şimdi burada az önce bahsettiğimiz Efendimiz Aleyhisselam geçmiş peygamberleri sayıyor. Dikkat edin, bu yıldıza bilim adamları diyor ki Lulin yıldızına, bu yıldız 1000 yılda bir görülen yıldızdır. Yani bu yıldızı dünyadan 1000 yılda bir görebiliriz diyorlar. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki 1400 yıl önceki hadis-i şerifinde ilk olarak bu yıldız Nuh kavmi helak edilmiştir. Nuh kavmi milattan önce 4950 yıl tebliğ yaptı. Milattan önce 3000'li yıllarda bu Nuh tufanı oldu. Yani Nuh Aleyhisselam da vefat etti. Milattan önce 3000'li yıllarda Nuh tufanı esnasında görülmüş bu yıldız. Şimdi dikkat edin. Onun arkasından Hazreti İbrahim Halilurrahman Aleyhisselam ateşe atıldığında, Hazreti İbrahim Halilurrahman Aleyhisselam hangi dönemde yaşadı? Milattan önce 2000'li yıllarda. Tam 1000 yıl sonra. 1000 yıl arayla görülmüş. Peki Hazreti İbrahim Halilurrahman Aleyhisselam ateşe atıldıktan sonra Firavun kavmi yok edildiğinde, denizde boğulduğunda, yani Musa Aleyhisselam zamanında tekrar görülmüş bu yıldız. İbrahim Halilurrahman Aleyhisselam'dan sonra Musa Aleyhisselam milattan önce 1000 yıllarda yaşadı. Tam arada yine 1000 yıl var. Daha sonra Yahya bin Zekeriya, yani Zekeriya Aleyhisselam'ın oğlu Yahya Aleyhisselam biliyorsunuz şehit edildi. O öldürüldüğünde bu yıldız yine görüldü. İsa Aleyhisselam'la aynı dönemde yaşadı zaten Yahya Aleyhisselam. Milattan sonra 1, yani milattan önce 0. Musa Aleyhisselam'dan 1000 yıl sonra yine. Tam 1000 yıl arayla sürekli Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bu yıldızı 1000 yıl arayla görülen bir yıldız olduğunun işaretini veriyor. Bu peygamberlerin arasında görülen olarak görülmesini tarih olarak vermesinin sebebi bu arkadaşlar. Buradan bu tarih çıkıyor. Yani peygamberlerin arasında tam 1000 yıl var. Bugünkü bilim adamları da diyor ki bu yıldız, diğer yıldızlar var. 70 yılda bir görülen var, 100 yılda, 150, 200 yılda bir, 10.000 yılda bir görülüp bir daha görülmeyecek yıldız var ki Lulin yıldızı da 1000 yılda bir görüldüğüne göre bugün görüldüyse zaten kıyamete ortalama 250-300 yıl kaldı. Tabi saatini dakikasını Allah Teala bilir. Ama alametlere bakıldığı zaman İmam Rabbani Hazretleri Hicri 2000 yılı görmez. Yani 500 yıl sonrasını görmez dünya buyuruyor. Bizim şu an bulunduğumuz zamandan itibaren. Alametlere de baktığımız zaman son dünyanın 250-300 yılı kaldığı görülüyor kıyamete. İşte zaten Lulin yıldızının da bu son görülmesi, 1000 yılda bir görülen yıldız. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte de tam 1000 yılda bir bu yıldızın görüldüğünü haber veriyor arkadaşlar. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifleri mucizevi bir şekilde günümüzde gerçekleşmeye başladı ve bütün bu alametler bu yıldızı gösteriyor. Bu yıldız da kimi gösteriyor? Mehdi Aleyhisselam'ı gösteriyor. İşte bu yıldız görüldüğü zaman birçok kavimler helak olmuş. Dünyada da bu yıldız görüldükten sonra zalimler, dikkat edin takipçilerimiz biliyor. Defalarca videolarda söylediğimiz şey, 2010 yılından sonra dünyada büyük değişiklikler oldu, başladı. Bu yıldızdan sonra da dünyada bir helak başlıyor. Allah muhafaza, Allah Teala vatanımızı, milletimizi, Müslümanları muhafaza eylesin. Ki dünyada yaşanan olayları, dünyanın nereye gittiğini görüyorsunuz zaten. İşte hadis-i şerifler ona haber veriyor arkadaşlar. Bütün bu olaylar yaşanıyorken şimdi eğer bunların hepsi birer tesadüf diye düşünmek akla mantığa da artık çok uymuyor arkadaşlar. İnşallah dediğimiz gibi bunu neden yayınladık? Özellikle yaklaşan bir alamet. Bu yıldızdan sonra, bu Arap Baharı'ndan sonra bu kişiden alaca karga diye bahsediyor Efendimiz Aleyhisselam. Alaca karganın yakın zamanda kaçacağı anlatılıyor. Mısır'da karışıklık olacak, alaca karga kaçacak, Rumlara sığınacak, tekrar dönecek ve ehli İslam ile harp edecek. Mehdi Aleyhisselam'ın ilk harbi diye geçiyor hadis-i şeriflerde. Yani melhamelerin ilki. Yoksa dünyada melhame mi yok? Sürekli melhame oluyor. Hadis-i şerifte melhamelerin ilki denmesinin sebebi Mehdi Aleyhisselam'ın ilk harbi. Demek ki bu sisi Mehdi Aleyhisselam'la çatışabilir arkadaşlar. Allahü alem, en iyisini Allah bilir. Şimdi ben o bahsettiğim fotoğrafları da göstereyim arkadaşlar size. Bu, bakın bu başlık Sidi Buzeyid Tunus'ta devrimin başladığı yer diye geçiyor haberlerde. İşte burada Sidi Buzeyid denilen bölgede bu olaylar başladı arkadaşlar. Bu haber başlığı, birçok böyle haber başlığı görebilirsiniz. Yani Zeyid mıntıkası buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu Arapların evine girecek fitnenin Zeyid mıntıkasından çıkacağı anlatılıyor. Aynen hadis-i şerifteki gibi Sidi Buzeyid denilen kentten Tunus'ta bir zabıtanın 26 yaşındaki bir gencin kendini yakmaya çalışmasıyla birlikte bu Arap Baharı başladı. Onun arkasından diğer bir alamet, Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani resmi temaslarda bulunmak üzere İran'a gitti. İşte bu alamette Abbasi Meliki Horasan'a ziyarete gidiyor. Hadis-i şerifteki gibi dikkat tarihe 27 Şubat 2009. Tam yıldızın dünya semalarında görüldüğü günler arkadaşlar. Aynen hadis-i şerifteki gibi bu ziyaret o yıldızın o yıldız olduğunun alametidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Diğeri Şurada yıldızın kendisi. Hadis-i şeriflerde anlatılıyor. Dikkat edin. Doğudan batıya doğru ilerleyen bir yıldız ve bakın şu boynuza benzemiyor mu? Aynen hadis-i şerifteki gibi. Önünde boynuz, arkası çatal, diş gibi. Şu arka tarafı diş gibi çatal. Önünde bu boynuz var ve bu şekilde ilerliyor. Parlak, münevver bir yıldız olduğunu hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor arkadaşlar. İşte yıldız bu şekilde alametleri, bu yıldızın alametleri de günümüzde yaşanıyor. Tek tek yaşanmış. Şuradan tekrar göstereyim. İnşallah bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.